Renk?
Siyah.
Yemek.
Deniz mahsulleri.
Ülke?
Tartışmasız vatan.
Şehir?
Vancouver, Kanada. Oraya mutlaka beraber gitmeliyiz.
Peki aşk?
Güzelmiş.
Hayat?
Sen. Tartışmasız sen. Ah. Ben de sıra galiba.
Hmm.
Hmm.
Beni bu sorularla korkutamazsın Murat, sarsılmaz.
Çiçek.
Hmm. Aslında toprağında kalsın. Saksısında falan koparılmasın. Koparılınca üzülüyorum. Hepsi olur, fark etmez.
Sarte.
Yakınlaştırır.
Bana benim sloganlarımla gelme yalnız.
O niyeymiş? Hani istediğim şeyi söyleyebilirdim. Ayrıca yalan mı, yakınlaştırmadı mı? Yakınlaştırdı.
Yakınlaştırdı. İyi ki de yakınlaştırdı. İyi ki geldin.